Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde alkollü içki içmek ve uyuşturucu kullanmak konusuna devam edeceğiz. Şimdi uyuşturucunun zararlarına bir bakalım. Günümüzde gittikçe yaygınlaşan uyuşturucunun etkileri son derece yıkıcıdır. Eroin, esrar, kokain, uçucu maddeler yani tiner, bali gibi keyif verici haplar ve bonzai en çok bilinen uyuşturuculardır. Alınan uyuşturucu vücudu resmen zehirler. Uyuşturucular mide, bağırsak, böbrek ve karaciğerde ağır tahribatlar meydana getirir. Bir kere bile kullanmakla bağımlılık yapan uyuşturucular vardır, eroin gibi. Ve bunlar kısa, kısa zamanda ölümlere neden olurlar. Akıl sağlığına, sinir sistemine etki ederek şuur kaybına, hayaller, halüsinasyonlar görmeye, zeka ve hafıza kaybına neden olurlar. Bu açıdan uyuşturucular son derece ölümcül ve tehlikelidir. Değerli arkadaşlar, şimdi de sigaranın zararlarına bir bakalım. Dünyada en yaygın zararlı alışkanlık olan sigara, ölümlere neden olan birçok hastalığın başlıca sebeplerindendir. Bileşiminde nikotin ve 4000'den fazla zehir vardır. Akciğer, gırtlak ve dudak kanserinin birinci sebebi sigaradır. Bunun yanında birçok hastalığın da en önemli sebepleri arasında yer alır. Sigaranın içildiği evde bulunan diğer fertler de pasif içicilerdir. Onlar da aynen içen gibi sigaranın zararlarına maruz kalırlar. Değerli arkadaşlar, sigara içen hem kendine hem de çevresine zarar vermiş olur. Nefes darlığı, astım, bronşit gibi solunum yolu hastalıklarına da sigara en çok sebep olur. Vücudun bağışıklık sistemini zayıflatarak başka hastalıkların da ortaya çıkmasına yol açar. Ayrıca dünyada her yıl 4 milyon ölüm sigaraya bağlı nedenlerden kaynaklanmaktadır. Hem sigaraya harcanan para hem de sigaranın yol açtığı hastalıkları tedaviye harcanan para gerçekten çok büyük miktarlara ulaşmaktadır. Değerli arkadaşlar, içki, uyuşturucu ve sigara kullanımı ülkemizde ve dünyada da artarak devam etmekte, hem maddi hem de manevi birçok zararlara yol açmaktadır.
Kendimize, ailemize ve topluma hiçbir faydası olmayan, insanın yeteneklerinin ortaya çıkmasına engel olan ve iş verimini düşüren bu zararlı alışkanlıklardan uzak duralım. Unutmayalım ki bütün zararlı alışkanlıklar merakla başlar. Biz de bu maddelerin zararlarını öğrenip onlardan uzak durmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizde alkollü içki içmek ve uyuşturucu kullanmak konusunu tamamladık. Bir başka dersimizde bir başka konuyla görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.